Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse.
Dertleri yazarım, kederleri yazarım. Hiç ummadığın düşünsel hayalleri yazarım. Ruhunun içine rüyalarından sızarım. Güzel düşler kurarım, güzel düşler bozarım. Bir destansı tabirle yazarım yazıları. Düşlerimin toprağında gömülmüş kazıları. Çok derinlerde gizlidir bin yıllık bazıları. Tarihten gelen gelenekle yazarım. Yazarım satırları, yüreğimde gizlidir. Seçilmesi çok zordur, dumanlıdır, sislidir. Öte alemlerden, yücelerden izlidir. Bir manevi pınarın sularıyla sularım. Yazarım satırları, ta içimden süzerek. Bazen sevinç neşeyle, bazen de üzülerek. Demir gibi tavlarda dövülerek bu yürek. Hakikatten gelen bir tutam nur ararım. Kendimi sorgularım, nefsimi yargılarım. Telaş, heyecan yazarım, biraz da kaygılarım. Bitmek, tükenmek bilmez hevesim arzularım. Kendimi yatıştırır, yine kendimi yorarım. Kendimi yatıştırır, yine kendimi yorarım.